Bakalım Elif Kaya'nın yanında şimdi kim var?
Selamlar Batuhan, nasılsın?
Vallahi süper, çok iyiyim.
Vallahi bir şey söyleyeyim mi? Geçen hafta seni çok eleştirdiler, hatırlıyorum kıyafetinden dolayı ama bu hafta çok şıksın.
Vallahi artık ne olur bilmiyorum ama ben
Göster kendini diyorum Batuhan. Sahne senin. Alkışlarla Batuhan.
rica ederim.
Tebrikler Batuhan. Bak arkaya kalplere. Kalpler, kalpler, kalpler. Tebrik ediyoruz seni. Bülent Hanım daha vermedi galiba puanını. Bu arada Armağancığım, sevgili jüri üyelerimiz, Batuhan'ın dişleri yapıldı.
Gördük.
<laughs> Artık S diyebiliyor. Fark etmişsinizdir siz de. Nasıl hissediyorsun kendini?
Çok iyiyim şu an. <laughs> Yani o heyecan aynen.
<laughs> Rahat rahat gülüyorsun değil mi? Ne güzel.
O özgüveni geçiyor zaten.
Evet, değil mi? Değil mi?
Ama şahane bir performanstı.
Çok teşekkür ederim, çok sağ olun.
Gerçekten kalbime dokundu.
Ne güzel.
Çok teşekkür ederim. 95 puan.
95 Deniz Seki'den geldi.
Çok teşekkürler, çok sağ olun.
Reji hazırlamış. İlk biz nasıl tanışmıştık? O görüntüyü bir göreceğiz. İşte böyleydi. <laughs> Diş ne kadar fark ediyor değil mi? Bir diş. Evet, gerçekten fark ediyor. Gel Batuhan'cığım. <laughs> Kendisi bile çok gülüyor.
Bir daha görmek istemiyorum ben onu. <laughs>
<laughs> Evet Armağan'cığım.
Bence hem gecenin en iyi performanslarından da hem de Batuhan'ın bu sahnede yaptığı en iyi performanstı.
Ne güzel, ne güzel, ne güzel Armağan'cığım.
Çok teşekkür ederim, çok sağ olun.
Ya bu arada hiç söylemem ama ilk defa benim de böyle bir şeyim olsun. Tan Taşçı bence son dönemde Türk popüler müziğinin ürettiği en iyi şarkıcılardan ve en iyi bestecilerden bir tanesi gerçekten.
Evet, evet. Çok haklısın. Sevgili Tan'a da sevgilerimizi gönderelim buradan. Armağan'cığım sen kaç puan verdin?
95.
95 de Armağan Çağlayan'dan geldi. Sevgili Can.
Müzik yolcularımız belli bir alışkanlık ve özgüven eşiğini aştıkları zaman izleyiciyi de çok rahat hissettiriyorlar bence.
Evet. Çok haklısın.
Belli bir yerde aman acaba oraya çıkabilecek mi stresi yaşamadığım bu akşam ilk performans buydu. İlk ve tek. Çünkü biliyorum ki yapabilecek. Çünkü gözlerinden ve vücut dilinden de anlaşılıyor ki daha önce defalarca bunu yapmış ve bu akşam da yapabilecek.
Evet.
Aman ben hastayım, aman heyecanlıyım, aman ne oldu, ışık yüzüme vurdu, monitör falan duymayacağımdan çok emindim. Hiç de yanıltmadı. 90 veriyorum ben.
90'da Can Bonomo'dan geldi.
Çok güzeldi, eline sağlık.
Teşekkürler sevgili Can ve Bülent Ersoy.
Ben çok beğendim.
Ne güzel.
Bastığı sesler itibariyle dik seslerdeki bu kadar hakim oluşu takdire şayan ve 95 verdim.
95 de Bülent Ersoy'dan geldi.
Teşekkürler hocam, çok sağ olun.
Harika puanlar. 95, 95, 95 ve 90. Çok iyi bir ortalama geleceği kesin. Siz de eğer Batuhan Öztürk'ün performansını beğendiyseniz Kanal D.com.tr'den oylarınızı gönderebilirsiniz. Ortalamada 93.75. Gayet iyi. Tebrik ediyoruz seni. Çok da iyi performanstı. Seni uğurluyoruz şimdi.